Merhaba ve hoş geldiniz. Eğer Türkiye'de yaşıyorsanız ve yurt dışına yazılım, tasarım ya da veri analizi gibi hizmetler sunuyorsanız bu anlatacaklarım kazancınızı kökünden değiştirebilir. Devletin sağladığı ama pek çok kişinin farkında bile olmadığı o devasa vergi avantajının bütün detaylarına, en ince ayrıntısına kadar ineceğiz. Hazırsanız başlayalım. Yurt dışına ilk faturanızı keserken ya da kesmeyi düşünürken aklınıza mutlaka o büyük soru geliyordur. Peki kazandığım bu paranın ne kadarı günün sonunda gerçekten benim cebime kalacak? Eğer bu soru sizi de biraz endişelendiriyorsa size muhteşem bir haberim var. Cevap tahmin ettiğinizden çok ama çok daha iyi. Ama önce gelin bir adım geri atıp büyük resme bakalım. Neden son zamanlarda bu kadar çok yetenekli insan, bu kadar çok profesyonel yüzünü yurt dışına dönüyor? Bu çekiciliğin arkasındaki sır ne? Aslında avantajlar listesi epey uzun ve gerçekten de çok cazip. Birincisi ve en barizi döviz kazanıyorsunuz. Bu da sizi TL'deki dalgalanmalara karşı koruyor. İkincisi ve işte bu analizin de ana konusu bu, vergi yükünüz neredeyse yok denecek kadar azalıyor. Üstelik maaşlı bir çalışan gibi verginiz peşin peşin kesilmiyor. İşiniz için yaptığınız bilgisayar, yazılım gibi harcamaları gider gösterebiliyorsunuz. Hatta bu yapı global bir kariyer peşindeyseniz size dijital göçebe vizesi gibi kapıları bile aralayabilir. Peki, tamam. Sürekli bahsettiğimiz bu muazzam vergi avantajı tam olarak nedir? İşte şimdi bu konunun kalbine inme zamanı. Yüksek vergi oranları yüzünden endişelenenler için mevzuatın içinde gizlenmiş ama bilenler için oyunu tamamen değiştiren çok güçlü bir çözüm mevcut. Ve işte her şeyi değiştiren o sihirli rakam, %80. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Yurt dışına yazılım, tasarım gibi bir hizmet verdiğinizde kazandığınız her 100 liranın tam 80 lirası için devlete dönüp bunun vergisi yok diyebiliyorsunuz. Bakın tekrar ediyorum çünkü ilk başta kulağa inanılmaz geliyor biliyorum. Gelirinizin %80'i vergiden tamamen istisna. Bu bir indirim falan değil, bu bir muafiyet. Bunun kanundaki resmi adı yazılım ihracatı istisnası. Kısacası devlet, ülkeye döviz getiren bu değerli hizmetleri o kadar önemsiyor ki, vergi yükünüzü neredeyse tamamen ortadan kaldırarak size adeta devam et, arkandayım diyor. Peki bu inanılmaz avantajdan yararlanmak için ne yapmak lazım? Aslında 3 tane çok basit kural var. 1. Hizmetten yurt dışındaki müşteri faydalanacak. 2. Faturayı o yurt dışındaki müşteriye keseceksiniz. Ve 3. Ödemeyi de banka hesabınıza döviz olarak alacaksınız. Bu kadar. Hatta bakın Upwork, Toptal gibi platformlar üzerinden gelir elde ediyorsanız bile bu istisnadan faydalanabiliyorsunuz. Bu da harika bir detay.
Şimdi bu %80 lafı havada kalmasın, gelin somut bir hesaplamayla bu oranın pratikte cebinize ne kadar para koyduğunu bir görelim. Çünkü soyut bir oran rakamlara döküldüğünde çok daha çarpıcı hale geliyor. Hadi şöyle bir senaryo kuralım. Diyelim ki siz bir yazılımcısınız ve 2025 yılı içinde yurt dışındaki bir müşterinizden toplam 20 bin dolar kazandınız. Bu da bugünün kuruyla yaklaşık 680 bin Türk lirası gibi bir para yapıyor. Gayet güzel bir gelir. Şimdi bu tabloya çok dikkatli bakalım. En tepede 680 bin liralık brüt gelirimiz var. Tabii bu işin masrafları oldu. Diyelim ki 100 bin liralık bir gideriniz var. Onu düştük, kaldı mı bize 580 bin lira net kar. İşte o sihirli an tam da burada başlıyor. Bu karın %80'ini yani tam 464 bin lirasını alıp kenara koyuyoruz. Çünkü o kısım vergiden tamamen muaf. Geriye vergilendirilecek ne kadar para kaldı? Sadece 116 bin lira. Peki bu küçücük dilimin vergisi ne kadar tutuyor? Yaklaşık olarak sadece 26 bin lira. Bir saniye duralım ve bu rakamı bir sindirelim. 680 bin lira para kazandınız ve ödediğiniz toplam gelir vergisi sadece 26 bin lira. Bu ne demek biliyor musunuz? Kazancınızın neredeyse %96'sı, yani neredeyse tamamı size kalıyor demek. Bu, oyunu baştan yazan bir kural resmen. Kulağa harika geliyor, değil mi? Ama durun, bu avantajdan yararlanırken ayağınızın takılabileceği birkaç kritik detay, birkaç önemli tuzak var. Bu işin şeytanı ayrıntıda gizli. Şimdi en önemli kısımlara geliyoruz. İşte, belki de yapabileceğiniz en büyük, en maliyetli hata burada yatıyor. Sözleşmenizdeki ünvanınız. Eğer sözleşmenizde consultant yani danışman ifadesi geçiyorsa, bu istisnadan kesinlikle faydalanamazsınız. Yasa bu konuda inanılmaz net. O yüzden sözleşmenizde mutlaka developer, designer, data analyst gibi yaptığınız işi doğrudan anlatan net ünvanlar kullanmalısınız. Bu hayati bir konu. Canım bir kelimeden ne olacak ki diye düşünmeyin sakın. O tek bir yanlış kelime yüzünden az önceki örnekteki 26 bin liralık verginiz bir anda 130 bin liranın üzerine fırlayabilir. Evet, yanlış duymadınız. Tam 5 kat daha fazla vergi demek bu. İşte o yüzden bu detay bu kadar önemli. Peki, tüm bunları en akıllıca, en pratik şekilde nasıl yapabiliriz? Çoğu freelancer ve remote çalışan için cevap çok net: şahıs şirketi. Neden mi? Çünkü e-Devlet'ten dakikalar içinde kurabiliyorsunuz. Gider gösterme konusunda çok daha esnek, limited veya anonim şirket gibi büyük maliyetleri ve bürokrasisi yok. Bir de üstüne 29 yaşın altındaysanız genç girişimci desteğinden de faydalanıp bir süre daha az vergi ödüyorsunuz. Daha ne olsun?
Konuyu artık toparlamadan önce aklınıza gelebilecek bir iki yaygın soruyu da şöyle hızlıca bir cevaplayalım. Hiçbir soru işareti kalmasın. Ve işte en çok gelen soru. Yani illa şirket mi kurmam lazım? Ben bu işi öyle serbestçe yapamaz mıyım? Cevap çok net ve kısa. Evet, gerekiyor. Yurt dışından düzenli olarak elde ettiğiniz bu gelir, vergi kanunlarımıza göre ticari bir kazançtır ve bu kazancı yasal olarak beyan edebilmek için bir şirketinizin olması şart. Bir diğer kafa karıştıran konu da KDV, yani katma değer vergisi. Bu %80'lik istisna KDV'yi de kapsıyor mu? Hayır, bu istisna gelir vergisi için geçerli. Ama burada size bir güzel haber daha var. Yurt dışına verdiğiniz hizmetler, hizmet ihracatı kapsamına girdiği için zaten %100 KDV'den muaftır. Yani aslında elinizde iki tane çok güçlü vergi avantajı oluyor.
Ve son olarak belki de en önemli tavsiye. Bu slayttaki söz aslında her şeyi özetliyor. Fırsat gerçekten devasa ama gördüğünüz gibi detaylar çok kritik. Yapacağınız ufacık bir hata size on binlerce liraya patlayabilir. Bu yüzden bu süreci bilen, özellikle yurt dışı müşterilerle çalışmaya odaklanmış profesyonel mali müşavirlerle çalışmak yapacağınız en ama en doğru yatırım olacaktır.
Artık oyunu değiştiren bu bilgiye sahipsiniz. Kazancınızın neredeyse tamamını cebinizde tutmanın yolu artık önünüzde duruyor. Şimdi soru şu: Bu bilgiyle ne yapacaksınız? Global pazardaki yerinizi almak için o ilk adımı atmaya hazır mısınız?